Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Amazon Seller Central hesabımız içerisinde Removal Order işlemini anlatmaya çalışacağım. Nedir bu Removal Order arkadaşlar? Removal Order dediğimiz işlem F B A yöntemiyle, Fulfillment by Amazon yöntemiyle satış yapan, yani e, ürünlerini Amazon mağazalarına gönderip onların aracılığıyla satan arkadaşların herhangi bir ürününün veya birden fazla ürününün iade edilmesi ve iade sonucunda kullanıcının zarar verdiği anlaşılan ve tekrardan fulfill yapılamayan, yani depoya alınamayan malzemelerinin belirttiğiniz bir adrese geri iadesi veya Amazon tarafından imha edilmesi işlemine denmektedir. Bu noktada öncelikle bu tür ürünlerimiz varsa bunu nereden göreceğiz? Arkadaşlar hemen Inventory menümüzün altında Manage F B A Inventory menüsüne giriyoruz. Bu menüye girdiğimiz takdirde F B A yöntemiyle satış yaptığımız ürünlerin envanterin listesini burada görüyoruz ve hemen üzerinde benim şu an iki tane out of stock, yani stoğunu bitirdiğim ürünüm var. İki inaktif görünüyor. Bir de bunun yanında Remove Unfulfillable Inventory şeklinde bir sekme var. Bakın burada da bir tane mevcut. Yani benim müşteriye sattığım ve müşterinin açıp belki de kullanıp beğenmeyip Amazon'a iade ettiği ve Amazon'un kontrolleri sonucunda tekrardan depoya koyulamayacak, tekrardan satılamayacak hale geldiğine kanaat getirdiği ürünü ne yapmamı istediğimi bana soruyor bir nevi burada Amazon. Bu doğrultuda buraya tıkladığımız zaman bu söylediğim nitelikte olan ürünlerin listesini burada görüyoruz arkadaşlar. Şu an bende bir tane listeden bir tane ürün söz konusu sadece. Hemen sağ tarafa geldiğimizde Create Removal Order mevcut. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Öncelikle Removal Order'ın Türkçesini sizlerle paylaşayım. Kaldırma emri, yani depolanamayan ürünümü iadenin gelmesiyle birlikte ne yapacağına karar vermem gerekiyor. Ya Amazon'a bu ürünü yok edin diyeceğim ya da vermiş olduğum adrese bunu iade edin, depodan kaldırın. Yani genel anlamda yaptığımız işlemin aslında tam karşılığı bu. Şimdi şu bölgeye sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada kaldırma işleminin metodunu seçiniz diyor arkadaşlar. Şimdi az önce söylediğim gibi bir gönderi adresi belirle, sana gönderelim bu ürünü. Yahut böyle bir imkanın yoksa ben Türkiye'den satış yapıyorum. Şimdi o ürünün bana geri iadesi, kargosu vesaire algısı vergisini geçeceği için tek bir tane üründen ben vazgeçiyorum. Bunu seçmeyeceğim ve dispose, yani Türkçe karşılığı elden çıkarmak anlamına geliyor arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum. Amazon sen bu ürünü ne yapıyorsan yap şeklinde yetki veriyorum Amazon'a arkadaşlar. Burada da dispose açılımından bu ürünün nasıl bir şekilde kullanılacağını sizlere açıklamış. F B A Donations Program, yani Amazon lojistik kısmının Yardım programı, bağış programı ile alakalı bir sistemden bahsediyor. Ürünleriniz hani bu Amazon Warehouse şeklinde bir satıcı görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu Amazon'un bu şekilde eline geçen satıcıların iade almayıp Amazon'a bırakmış olduğu ürünlerin satışlarından gelen gelirleri sağlayan bir aslında alt birimi olarak söyleyebiliriz. Bu ürünler bu şekilde satılarak elde edilen gelirleri donation yani bağış programlarına aktarıyorlar. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım. Hemen yan tarafta Removal Order I D var. Burada herhangi bir I D oluşturup, yani kendiniz bir I D oluşturabilirsiniz daha sonra kontrol maksatlı. E, boş bırakırsanız da burada söylüyor zaten, otomatik olarak bir I D atanacaktır diyor arkadaşlar. Hemen aşağıda dispose yapacağım ürünün detayları söz konusu. Benim ürünüm Removal Order kategorisine girmiş ancak e, burada gördüğüm üzere Not Available for Removal şeklinde bir bildirim alıyorum. Buna tıkladığımda böyle bir sekme açılıyor. Totalde bir ürünüm aday ancak removal için available olan, uygun olan sıfır ürünüm var. Bana diyor ki bir tane ürünün bu potaya girmiş ama e, halen incelemeleri devam ediyor. Please check again. Yani lütfen birkaç gün içerisinde tekrar kontrol et. Eğer uygunsa işleme devam et şeklinde bir uyarı var. Sizde bu olmayabilir. Doğrudan burada bilgilerini yazarsınız. Yine ekstradan bir şey depolanabilir e, removal quantity, yani e, depolanabilir ürünü de dispose yapabiliyorsunuz. Buna da burada ürünün adedini yazarak karar verebilirsiniz. Depolanamayan ürüne de zaten videonun konusu olan aynı zamanda ürünün sayısını da buraya girdikten sonra Review'a tıklayarak işleme devam ediyorsunuz. Zaten sizi Amazon yönlendirip işleme koyuyor yapmış olduğunuz seçimi arkadaşlar. Peki Amerika'da bir depoyla çalışıyorsunuz ve Amerika'da yapıyorsunuz bu işi. E, Ship to address seçip kendinize bu ürünü buradan bir adres ekleyerek ve devam eden prosedürleri uygulayarak iade ettirebilirsiniz. Bundan da bahsetmiş olalım kısaca. Şimdi Removal Order işlemi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir de bu videoya bonus olarak bir konu eklemiş olalım. Bunu birkaç kez soran arkadaşlarımız vardı. Diğer satıcılarla, Amazon'daki diğer satıcılarla nasıl iletişim kurabiliriz şeklinde birkaç soru gelmişti. Buna binaen de kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle amazon nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Örnek olması açısından ilk gördüğüm ürüne tıklıyorum ve ürünün satıcılarıyla iletişim kurmak istiyorum. Bunu şu şekilde senaryolandıralım isterseniz. Sizin bu ürünü sattığınızı varsayalım ve aynı listedeki herhangi bir satıcıyla iletişim kurmak istediniz. Burada on beş tane satıcısı varmış, görüyorsunuz. New and used, kullanılmış ve yeni şeklinde on beş satıcı mevcut. Örnek veriyorum. Buradaki satıcıyla bir konu hakkında görüşmek istediniz veya ürünle alakalı soru sormak istediniz vesaire. Tabii art niyetli şekilde yaklaşmıyorum kesinlikle. E, bu konularda biraz Son zamanlarda kanayan yara haline gelmiş durumda. Bu sebepten birçok arkadaşımızın mağdur olduğunu görüyoruz. Özellikle çok aşırı şekilde kırılan fiyatlar, aşırı gereksiz rekabetçi yaklaşımlardan dolayı zararına satan ürünü ve bundan haberi olmayan arkadaşlar mevcut. O kadar kötü durumdayız. Bu noktada satıcılarla iletişim kurmak belki bir nebze fayda olacaktır. Biraz da o yüzden sormuşlardı arkadaşlar. Ona da cevaplamış olalım böylelikle. Neden bunu anlatıyorsun şeklinde belki aklına takılan arkadaşlar olacaktır. Onlara da cevap niteliğinde olsun bu. Sözü çok fazla uzatmadan şuradaki satıcıyı ben iletişim kurmak maksatlı seçtim. Dedim ki ve mağaza ismine tıkladım. Mağaza ismine tıkladıktan sonra mağaza hakkında bilgiler, işte mağazanın açıklamaları, adresi, kime ait olduğu, bu bir şirketmiş arkadaşlar. Bütün bilgilerini buradan görebiliyoruz. Bunların yanında esas bizim işimize yarayacak olan yer şu Ask a Question, yani mağaza sahibine bir soru sor şeklinde bir buton. Bu bütün mağazalarda mevcut var. Ancak şu aşağıda görmüş olduğunuz telefon hizmeti değişkenlik gösterebiliyor. Bunun kesinlikle olması gereken bir konu değil. Olursa mağazanız için daha faydalı, daha güven verici bir şey olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada telefon numarası da var. Bir soru sor şeklinde bir buton da var. Oraya tıkladığınız zaman mağaza sahibiyle veya müşteri hizmetleriyle birebir görüşeceğiniz bot bile açılıyor arkadaşlar. Bakın bu da Amazon'un satıcı mesajları diye beta sürümünü oluşturduğu bir otomatik yazılım arkadaşlar. Bu şekilde iletişime geçebilirsiniz. Bu telefon numarası da gayet cazip. Bu şekilde de iletişim kurabilirsiniz. Amazon'daki diğer satıcılarla da bu şekilde iletişim kurabildiğimizi de gösterdikten sonra videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza destek olmak adına videolarımızı beğenip paylaşıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Buna benzer konularda sorun yaşayan, sorular olan arkadaşlar video altına yorum yaparak ve Instagram ve Facebook sayfamızda bizleri takip ederek ve buralardan da bize ulaşarak sorularını iletirlerse konularla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Bu tarz konularda Türkçe içerik üretmeye devam etmemi istiyorsanız lütfen videoları olabildiğince yayalım ve muhakkak kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.